Feminizm nedir? Nelere neden oluyor? Çeşitli sıkıntılara neden oluyor. Bunun hakkında konuşmak istiyorum. Şimdi bu feminizm denilen ideoloji çok sıkıntılı bir ideoloji. Ülkemizde de bu yabancı ülkelerden bir şekilde buraya geldi ve kopya edildi buradaki kadınlar tarafından, bir takım kadınlar tarafından. Ve bu ideolojiyle insanların bir şekilde beyinleri yıkanıyor ve yaptığı şeyleri doğru zannediyorlar. Yani biz yanlış bir şey yapmıyoruz, biz doğru yoldayız. Çünkü biz eziliyoruz, şöyle oluyor, böyle oluyor, böyle sloganlarla düşünüyorlar kısacası. Sloganlarla düşündükleri için mantık ortadan kalkıyor tabii ki. O zaman da ne oluyor? Mağduriyetler doğuyor. Cinsiyet rolleri değişiyor. Kadınlar erkek, erkekler de kadın gibi davranmaya başlıyor. Yani her şey olmaması gereken bir yola doğru gidiyor. Yani kadınların kadınsı, erkeklerin de erkeksi olması gerekirken tam tersi bir yol çiziliyorsa zaten ortada bir yanlış var demektir. Şimdi bu altı bin iki yüz seksen dört nolu kanun, İstanbul Sözleşmesi diye adlandırılan kanun birçok mağduriyete neden oluyor. Mesela bunların, bunlardan birkaç tanesini sayayım. Şimdi bu kadının beyanı esastır olayıyla başlayalım. Kadının beyanı esastır demek bir kere, yani bu ifadenin kendisi her şeyden önce sıkıntılı. Yani bu bir kere ifadenin ne anlatmaya çalıştığını bir kenara bırakalım. Yok şöyle oluyor da böyle oluyor da hepsini bir kenara bırakalım. Sadece oradaki kadın ifadesinin var olması bile, içeriğini hiçbir şekilde okumasanız bile zaten orada bir yanlış olduğunu fark etmeniz lazım. Çünkü kadının beyanı niye esas? Neden erkeğin beyanı esas değil de kadının beyanı esas? Bir kere bu yanlış. Çünkü anayasada kadın ve erkeğin eşit olduğu yazıyorsa o zaman orada kadının beyanı esas olmamalı. O zaman erkeğin beyanı esas olsun. Erkekler olarak biz de deriz ki erkeklerin beyanı esas olsun. Değil mi? Herhangi birinin beyanını esas kılmak yerine neden kanıtları esas kılmıyoruz? Kanıtlar esas kılınsın. Mantıklı olan bu. Kanıtların esas kılınması. Doğru mu? Dolayısıyla burada hata yapılıyor. İkincisi nafaka konusu. Boşanmış bir erkek hukuki olarak hiçbir şekilde arasında bir bağ kalmayan birine para ödüyorsa orada büyük bir hata var demektir. Neden para ödesin ki? Çok saçma bir şey. Yani ayrımcı bir şey. Vicdanlı olan kadınların birçoğu erkeklere bu konuda ayrımcılık yapıldığını zaten söylüyorlar. Burada bir ayrımcılık var çok net bir şekilde.
Dolayısıyla bunun da kaldırılması gerekiyor. Nafaka olayının. Yani oradaki nafakanın süresiz olması ayrı bir taraf olması zaten yanlış. Onun için tartışmaya da gerek yok da süreli olsa bile yanlış. Ben bunu söylüyorum. Yani nafaka hiç olmamalı. İşte çocuğa kim bakacak o zaman, şu bu falan. Ya o zaman çocuğa bakabilecek ebeveyn kimse, anne ya da baba, çocukları onlara verirlerse nafakaya da gerek kalmaz. Yani bu, bu şekilde bir çözüme uğramalı. Annenin parası yoksa babaya verilmeli. Doğru mu? Çözüm yolu budur. Zaten baba çocuğu isteyecek bir şekilde ve çocukları da eşit şekilde görebilmeleri lazım. Yani çocukları görebilme durumunda da sadece kadına veriyorlar. Yine haksızlık var. Bunların çözümlenmesi gerekiyor. Yani zaten bu altı bin iki yüz seksen dördü kaldırmak isteyen bir sürü siyasetçi ve çeşitli dernekler, gruplar vesaire bunu yani dile getiriyorlar. Türkiye'deki insanların çoğu bunu istemiyor. Ama çok ilginç bir şekilde, enteresan bir şekilde sadece çok küçük marjinal bir kesimin bunu bir şekilde üst kesimlere zorlayarak, onları zorlayarak zorla bu kanunun savunulması ve yürürlükte kalması sağlanmaya çalışılıyor. Yani çok böyle direnmeye çalışıyorlar ama çok marjinal bir kesim. Yani bunun bir karşılığı yok ve ayrımcılıkların olduğu da zaten görüldü. Yani son beş on sene içinde bunu nasıl kötüye kullanıldığı bu kanunların çok net bir şekilde, yani hiçbir tartışması bile zaten yok. Görüyoruz, görüyoruz yani sürekli görüyoruz. Bunu tabii medya paylaşmak istemiyor, gizli tutuyor. Medya fazla bunlara değinmiyor, gizli tutuyor çünkü istemiyor. Medyada çalışanlar da yine benzer fikirlerde oldukları için, feminist kesimden oldukları için bunu çok böyle paylaşmak istemiyorlar ki hani aman sakın paylaşmayalım fazla da hani dikkat çekmesin, görünmesin, bu kanunlar devam etsin, biz buradan nemalanalım şeklinde düşünen feministler var. Bu sadece medya içinde değil, yani bir adamla evli olup boşanıp nafaka alan bir kadın da işte bundan nemalanacak. Hepsi yani bu hepsi genel olarak bu fikirdeler. Diyorlar hani biz bundan nemalanalım. Son olarak şunları ilave etmek istiyorum. Bu altı bin iki yüz seksen dört nolu kanunun diğer adıyla İstanbul Sözleşmesi'nin nelere neden olduğu, feminizmin nelere neden olduğu bir şekilde ülkemizde çok net bariz bir şekilde yani son zamanlarda anlaşıldı. Toplumumuz bunu anladı, kavradı. Önceden bilinmiyordu o kadar yani işte feminizm deniyordu. İnsanlar böyle internetten okudukları bir iki şeyle hani iyi bir şeydir herhalde, hani iyi şeyleri savunuyor gibi duruyor falan diyorlardı. Ama içeriğini inceledikleri zaman İstanbul Sözleşmesi'nin altı bin iki yüz seksen dördün genel olarak feministlerin neyi savunduğunun yani belli, yani çok açık ve net belli yani attıkları tweetlerden, paylaşımlardan, her şeyden zaten belli oluyor yani o kadar çok insanlar yani bunu anlamakta zorluk çekmiyor. Erkekler zaten bunu fark ettiler ve bu yüzden zaten çok karşı çıkılan bir şey olmaya başladı. Çok dillendirilmeye başlandı. Medya bunu geri planda tutmaya çalışıyor. Çünkü medya istemiyor.
Kaldırılmasından altı bin iki yüz seksen dördün. Feminizmi savunuyor çünkü medya. Medya kanalları. Medyada çalışanlar zaten çok sıkıntılı yani. Medya zaten neden oluyor feminizme. O yüzden medyada çok büyük bir sıkıntı var. Yani feminizm bir, medya iki. Zaten medya ve feminizm birbirini besleyen şeyler. Hani hiç siz gördünüz mü? Mağdur bir erkeğin bir gazetede, bir medya kanalında paylaşıldığını doğru düzgün bir başlıkla ne kadar ön plana çıkarılıyor erkek sorunları? Hiç çıkarılmıyor neredeyse. Çıkarılıyorsa da çok az. Hani yüz tane kadının sorununu çıkarıyorlarsa bir iki tane de erkeğin sorununu haber yapalım ki çok dikkat çekmeyelim diye düşünüyorlar herhalde. Ön plana çıkarmıyorlar. Genelde dördüncü, beşinci, altıncı sayfa haberleri falan oluyor yani ya da üçüncü sayfa haberleri neyse artık. Manşetlere, ön kısımlara koymuyorlar erkek sorunlarını. Yani bu ayrı bir videonun konusu. Tabii çok videoyu uzatmak istemiyorum. Hani son olarak söyleyeceğim şey şu. Bu kanun anlaşıldı. Artık bu kanunu kaldırma zamanı geldi. Yani siyasi partiler umarım bu konuda gerekeni yapacaklardır ve erkek ve kadını eşit kılan, adaletli olan bizim Türk adalet sistemine, vicdanlı bir şekilde olabilecek güzel bir adalet sistemine bunu uygulayacaklarını, yani eşitlik için gerekiyor bu zaten. Hani vicdanı falan bir kenara bırakalım. Yani vicdan için de zaten gerekiyor da hani kanunen de zaten eşitlik gerekiyorsa eşitlik açısından bak, baktığımız zaman mantıken de olması gereken şey bu. Değil mi? Nafaka olmamalı, kimsenin beyanı esas olmamalı, cinsiyetler eşit olmalı, eşit muamele görmeli, çocuklar eşit şekilde hem annede hem babada kalmalı vesaire. Yani bu çok basit itibariyle bu böyle olmalı zaten. Ama bunun aksi yapılıyorsa bir sorun vardır ve bu sorun da zaten fark edildi, görüldü. Yani ben açıkçası Türklerin akıllı insanlar olduğunu düşünüyorum. Ve yanlışların farklarına vardıklarını, bu yanlışların farklarına vardıklarını fark ediyorum. Sadece şu anda bu kanunu düşürmek kaldı geriye. Yani bir takım insanların çıkıp da işte bunu yapamazsınız, edemezsiniz falan demesi hiçbir şey ifade etmiyor. Ortada bir ayrımcılık varsa bu çözülmeli. Çünkü çok büyük bir kesim bunun kaldırılmasını istiyor. Yani bu kadar benim söyleyeceklerim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Benimle aynı fikirde olanlar kanalıma abone olurlarsa sevinirim. Herkese iyi günler, hoşça kalın.